İyi günler, Fix Borsa kanalında herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi yoktur. Ee, şimdi bugün kafein hissesine bakayım dedim. Kafein hissesi günlük olarak ayı bölgesinde arkadaşlar. Ayı bölgesinde olduğu için e, bezdirme politikasını şuradan itibaren ne yapıyor? Aşağı doğru hemen hemen bir aydan beri, e, daha doğrusu bölündüğünden beri galiba bölündüğünden beri e, bir şey yapıyor. Hissede e, bekletme politikasına girmişler. Peki bu niye, bunu niye yaptı? Bunu detaylı inceleyelim. Şuradan gelen bir trend vardı önce. Bu trendi önce yükselen trendi kırıyor. Bu trendi kırdığı için artık bunun yüksekliği ne kadar bu kadar. Bunun yüksekliği kadar ne yapıyor? Aşağıya iniyor. Ee, sonra gelen bir endekse hatırlayın yirmi gün önce endekse on beş gün önce bir yüzde altı bir yükseliş vardı. Onun bir tepkisi oluştu ama ayı bölgesinde olduğu için devamını getiremedi. Sıkıntı burada. Ayı bölgesi olan hisseler e, hareketi sığ ve yavaştır. Şimdi buradaki değerleri not edin, sakın unutmayın. Bir yere yazın. Günlükte gelen şu önemli güçlü bir destek vardır. Bakın şurada gelen bir düz, güçlü destek vardır. Bu desteği neye tekabül ediyor? sekiz yetmiş altıya falan tekabül ediyor veya sekiz elli diyelim. O civara tekabül ediyor. Bunun altını kırmadığı sürece şu an hissede herhangi bir olumsuz durum yoktur. Yani hissenin biz bir an evvel şu hareketesi, hareketini yapmasını istiyoruz. O da nedir? Şurada gelen bir trend vardır. Bu trendi bir an evvel hacimle beraber şöyle yukarı kırmasını istiyor. Çünkü niye? Şurası tehlikeli bölgedir. Bu tehlikeli bölgeden sekiz yetmiş civarı bu tehlikeli bölgeden ayrılma şartı vardır. Eğer ki buraya tekrar geri gelme ihtiyacı hissederse şu bölgeye, o zaman hissede hakikaten e, büyük bir tehlike sinyalleri çalacaktır yani. E, hissenin haftalık durumuna bakalım. Evet, haftalıkta da ayı bölgesinde, günlükte de ayı bölgesinde. Dediğim gibi şu trendi eğer ki kırarsa, yani burada hangi formasyon oluşur net bir şekilde omuz, baş ve omuz formasyonu vardır. Yani bunu kırdığı zaman artık yani şuralar şuralar belki gündeme gelme potansiyeline gidebilir. E, şu trendi kırmaması lazımdır. E, hissenin e, genel yapısı kritik seviyede. Bu kritik seviyeyi ne zaman atlatır? Biraz önce söyledim. Şu trendi kırarsa, günlük grafiğini açayım. Bu trendi kırarsa e, şeyi aşar, e, tehlike bölgesinden geçer. Tabii günlük olarak da ne yapması lazım bunun? Hissenin e, boğa bölgesine geçiş yapması lazım. Hisse kritik seviyede, e, tek istediğimiz şart şuradaki gelen kritik, şuradaki trendi kırıp yukarı doğru hareket etme şartı vardır. E, şu bölgelere gelirse biraz rahatlama bölgesi diyelim. Yani on civarın üstüne atarsa hissede biraz artık e, kurtuluşa erdi diye söylenebilir. Hisse dediğim gibi kritik seviyede, unutmayın değerleri. E, şurada gelen bir trend var mı? Evet, şu trendi zaten kırarsa, bu trendi kırarsa o da on bir yirmi civarına denk geliyor. Bu trendi kırdığı zaman zaten hissedeki her bütün olumsuzluklar tamamen ortadan kalkar, yükseliş trendine girer diye düşünüyorum. Bunlar hepsi varsayımdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.